Oğlak burçlarını bu hayatta diğer burçlardan ayıran en önemli şey zevkleri ve tercihleri. Gidin bakın adamların işine, eşine, aşkına, meşkine, giyimlerine kadar her zaman en zevklisi hangisiyse hep onu seçiyorlar. Yani bir Oğlak burcu sizin gibi rastgele yaşamıyor bu hayatı. Tercihleri sayesinde Oğlak burcu oldu onlar. Bir de gerçekten her şeyin hakkını veriyorlar abi. Kıyafet dedik, ondan başlayalım mesela. Şimdi güzel zevkli kıyafet seçiyorlar ama bir de onun taşıması var. Herkes onlar gibi taşıyamaz. Arkadaşlık ilişkileri sonuna kadar. Aşka zaten hiç girmiyorum. Ya oğlansın ya kara toprağın. Hele iş konusunda oğlağa bir iş vardı, arkanı dönme, bir daha bakma bile ona. Emin ol yapılacak en iyisi neyse onu yapmıştır. Bir de ben bu adamlarda en çok şunu seviyorum. Diyorlar ki çok çalışıyorlar iş iş falan ama bu adamlar çalışıyor hakkını vererek, sonra diyorlar ki çatır çutur yeriz. Hani derler ya şu benim olsun işte bilmem ne şu kadar borcum olsun. Ben bunu Oğlak Burcu için söylerim. Oğlak Burcu gerçekten hakiki bir dostum olsun. Bütün borçlar benim olsun be. Başladığı işi bitirir. Yola çıktıklarını yolda bulduklarıyla değişmez. Seni yarı yolda asla bırakmaz. Azimleri ve hırslarıyla zaten üstesinden gelemeyecekleri hiçbir şey yok. Yani kısaca Oğlak imkansız de otur izle. Bir de çok delikanlılar ya. Kolay kolay söz vermiyorlar ama verdikleri sözünü de mutlaka tutuyorlar. Kolay söz vermemelerinin sebebi de çevresinde çok insan sevmiyorlar. Az insan öz insan diyorlar. O öz insanlar onların ne kadar harika insanlar, sıcakkanlı böyle mükemmel insan olduklarını biliyorlar. Ama olmayanlarsa dışarıdan bakıp Oğlak Burcu'na çok soğuk, çok kibirli falan vesaire böyle bir şeyler atıp tutarlar. İçeri girse hayranlık duyacak Oğlak Burcu'na ama zaten Oğlak Burcu da o duvarı o yüzden örüyor. Bunlarla uğraşacak ne vakti var ne mecali. O yüzden diyor ki bir tane daha hayran yakalamadan dur ben şunun bir önünü keseyim. Yoksa herkes koştura koştura burcunu değiştirmek isteyecek. Ben Oğlak Burcu olmak istiyorum diyecekler.